Şu anda prime dönemindesin diyemeyeceğim. Sen daha 30 yaşındasın. Muhtemelen 40'larında, daha sonrasında çok daha başka bir bu kafayla devam edersen bize bir müzikal bir sunum yapacaksın. Ama şu an için baktığın zaman bundan 5 sene 10 sene öncesine göre birçok insan hayal edemeyeceği bir yerde Mert Demir.
Evet. Onun farkındayım.
Bir şey oluyor mu? Ulan bu kaçar gider mi acaba elden diye?
İşte benim en rahat olduğum yerler orası. Bence işlerin rayından çıkmasının en büyük sebebi de insanların burada kaygıya girmesi. Ama burada kaygıya girmemek de hani kolay iş değil. Yani bunu böyle bol keseden sallıyorum ama yani bunu tattıktan sonra bu hissi, herhangi bir konserinin Harbiye'nin 4 saatte bitmesi mesela.
Değil tabii. Tabii.
Yani sen davetlim olarak gelebilirsin.
Ayda alamıyor muyuz bilet? Hadi yok.
<laughs> Yani şimdi hani ben de staff olarak olabilir abi.
<laughs> Ben bir staff tişörtü rica edeyim. Arkada bir ucundan tutturun bir işi bana, siz öyle gelin. Gelirim.
Yani mesela bunlar çok büyük hikayeler gibi geliyor bana. Yani gerçekten yayınlıyorsun, 4 saat içinde konser biletlerin bitiyor.
Kesin.
Bir yandan büyük bir
Özür dilerim. Harbiye kaçı bu arada?
25 Haziran.
25 Haziran. Boşuna yapıyoruz bu duyuruyu.
Bir tane daha var, ikincisi de o da bitti mesela. O da bir günde bitti.
Yapıyoruz ama boşuna yapıyoruz yani. Gelenler için güzel bir an olacak yani.
Yani bunları tattıktan sonra tekrar normal hayatına dönmek, önceki hayatına, yani buna net bir şekilde önceki hayatın ve sonraki hayatın diyebiliriz.
Tabii.
Önceki hayatına dönmek kolay olmasa gerek ama kendimi psikolojik olarak bunların hepsini hazırladığımı düşünüyorum ben. Bunun nedeni de işte uzun yıllar stüdyoda çok fazla sanatçıyı gözlemlemiş olmak.
Tabii.
Yani ben birçok depresyona girmiş sanatçıyı da gördüm orada. Birçok depresyondan çıkmış sanatçıyı da gördüm. Birçoğunu belki de hepsini tanıyorsun.
Ve bunun üstüne antidepresan diye şarkı yaptık diyorsun.
Tabii. Yani hani gelmiş orada böyle oturuyor mesela, albüm kaydediyor. Diyorsun ki vay be, hani böyle bir durum var. Ya da birisinin oraya giriş anını görüyorsun falan. Günün sonunda huzur diye bir şey var ve benim için en önemli şey o. Yani huzurumu kaçıracak her şeyden uzak duruyorum. Bu herhangi bir kaygıya girmek de olabilir. Orası biraz düşman gibi geliyor bana.
Bu kadar popüler olduktan sonra huzurunu kaçıracak şeylerden uzak durmak nasıl mümkün olabiliyor? İster istemez girmez misin?
Giriyorsun, uzaklaşıyorsun. Onu deneyimliyorsun. Deneyimlemediğin birçok şeyle karşılaşıyorsun. Onu yaşadıktan sonra o senin için deneyim oluyor. Huzurunu kaçırıyorsa artık onunla ilgilenmiyorsun. Oraya girmiyorsun. Bence bu kadar popüler olmanın ki hani ben kendimi ufak ufak fark ediyorum onu hani. Aa, ben bu kadar popülerim hani, çünkü daha öncesinde böyle bir şey yoktu. Ve gördüğüm şey bu kadar popüler olmanın bedeli delirmek. Hani çok net yani. Anladın mı? Bu kadar delirmek.
Ben ne söyleyecek diye bekliyorum, sonu delirmek diye bitti cümlenin.
Yani orayı çok iyi yönetmen gerekiyor.
Ya, o hikaye orada başlıyor.
Nasıl yönetiyorsun?
Dediğim gibi ben sadece huzurlu olduğum alanlarda bulunuyorum. Huzurlu olduğum ilişkilerin içerisindeyim. Huzurlu olduğum insanlarla iş yapıyorum. Çok çok uzun yıllar ben bunun için uğraştım. Yoksa ben gerçekten 20 yaşında bu kadar popüler olabilirdim.
20 yaşında bu kadar popüler olsan delirir miydin?
Net. Çok net. %90. Şanslı olman lazım delirmemen için.
20 yaşında popüler olanlar da var.
Var.
Hatta belki senden daha çok olanlar da var.
Çok daha öncesinde olanlar da.
Ve delirdiler. <laughs> Ve delirdiler bu arada delirdi.
Ve delirdiler.
<laughs> Düşündüm de delirdiler.
Abi çünkü şöyle yani...
Şey mi şanslı bir kuşak ama galiba. İşte Mustafa'ların zamanı, 90'lar zamanı.
Evet.
Onlar o 20'lerde yaşadılar ama delirmediler ve üstüne koyarak gittiler.
Evet ama orada bambaşka bir dünya vardı. Şu anda bambaşka bir dünya var.
Nasıl bir dünya?
Yani şu anda gerçekten çok fazla şeye maruz kalıyorsun. O dönem o kadar maruz kalamıyordun.
Değil tabii.
Çünkü o kadar bir medya yoktu. Yani birisi sosyal medya yoktu.
Sosyal medya yok.
Birisi sana televizyondan bir şey söylediğinde sen onu duyuyordun. <clears throat> Ya da dışarıda birisi bir şey söylediğinde sen onu duyuyordun. 2 tane, 3 tane komponent var zaten. Ama şimdi ben o telefonu elime aldığım her an bana ne deniyor öğrenmek istersem öğrenebiliyorum. Ve ben ona tabii buna ne kadar değer veriyorsam, önem veriyorsam o kadar da kafamın kaçması yüksek ihtimal yani.
128 kanaldan.
Bunları önemsememek de gerekiyor. Yani şöyle de bir durum var. Tabii ki de yaptığın iş herkes tarafından beğenilemez. Mümkün değil. Senin yaptığın da herkes tarafından beğenilemez.
Tabii.
Önce bunu okey olmak lazım. Yani ben müzik yapıyorum, sahne sanatıyla uğraşıyorum, konsere çıkıyorum ve beni seven, beğenen, orada olmak isteyen, benimle şarkılar söylemek isteyen bir sürü insan var. Orada olmak istemeyen de bir sürü insan var. Onlar zaten yok. Bunların ne yaptığıyla ilgilenerek de hayatımı geçiremem yani. Biraz kafanın sağlam kalması oralardan geçiyor.
Ben burada tabii sadece iş İstanbul, Ankara, İzmir, biraz önce anlattın sen. Harbiye'de konser vermek müthiş bir şey. Bu arada Harbiye'de ilk konserin mi olacak bu senin?
İlk olacak evet.
Aa, çok bir de anlamı da var.
İnanılmaz bir şey benim için. Tabii ki yani gidip defalarca konser izledim.
Çok güzel.
Ben konuk olarak katılıyordum genelde. <laughs> Harbi. Tabii tabii. Buyurun Mert Demir var konuk olarak falan diye. Ben neredeyse 5 kere 6 kere falan Harbiye'de konuk oldum.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Mabel'e, Melike'ye, adamlara.
Yani saygısızlık etmek istemem ama bana sanki bu küçük çiftlik Harbiye'den daha Mert Demir'miş gibi geliyor.
Estağfurullah. Net bir şekilde buna cevap veremem şu anda.
Havasından bahsetmiyorum, yanlış anlaşılmasın. Harbiye tabii ki sizin için bir harbiyedir yani.
Estağfurullah.
Ben izleyici olarak söylüyorum.
Hı hı.
Bana daha küçük çiftlikte Mert Demir dinlermişim gibi geliyor.
Ya ekoller çok farklı.
Yanılıyor muyum acaba?
Bu konuda haklısın. Benim daha önceki vermiş olduğum konserler, mesela şu anda Zorlu konseri çok fazla şey oldu.
Tabii.
İnsanlar tarafından böyle bir yayıldı. Oradaki enerji de aslında daha işte festival enerjisi gibi biraz daha. Ya da işte Küçük Çiftlik Park'ta çalacağımız konseri ya da planladığım şey aslında biraz daha o. Hani o kaybolan o hisler, Bir şeyleri kaybediyoruz gibi hissediyorum. Herkes de öyle hissediyordur yani.
Kesin tabii. Bir yerde bir festival olur ve Mert Demir çıkar.
Festivaller azalıyor, işte oradaki enerjiler azalıyor. Daha bireysel bir şeye dönmeye başlıyor. Aynı ekolden 5-10 tane insanın birleşip festivaller düzenlediği ekoller böyle biraz geride kaldı.
Evet.
O da üzüyor insanı. Böyle gün batarken birileri çalsın, insanlar orada eğlensin falan.
Ya.
Biraz evet bunu yakalamak için, bunu tekrar kendim hissetmek için Küçük Çiftlik Park'ta böyle bir konser düzenliyorum. Beklerim bu arada.
Küçük çiftliğe bilet bittiyse de girerim yani.
Müsait olursa.
Kapıyı mapıyı zorlar, omuz atar, bir şey yapar.
Seni sokacağım oraya.
Girerim ben ya, kusura bak.
Ben onu planlıyorum şu an.
Küçük çiftlik çok varım ben.
Hemen Candaş Bey yazıyoruz.
Harbiye biraz daha şey böyle.
<laughs>
Şimdi hani şimdi kimseye bir şey söylemeyeyim.
Abi ne ara oraya geldik yani. Hani Harbiye'ye bunu da söylemeyelim yani.
<laughs> Yok vallahi demiyor. Kötü bir şey demiyorum abiciğim. Tamam Harbiye güzel, çok saygın.
Evet. Evet.
Harbiye'nin bir duygusu var abi. Yani ona hiçbir şey demiyorum. Ama ben böyle daha küçük çiftlikte daha olurmuşum gibi geliyor orada yani.
Evet, orada biraz daha rock'n'roll bir hissiyat olacaktır aslında.
Tabii. Tabii. Ama sen çok güzel anlattın.
Bir kere
O özlediğimiz şey o bizim. O festival kafası, o daha rahatlık, o hani o duygu orası.
evet. Evet yani o dediğim gibi ikisinin hissi bambaşka. Sadece oturduğun ve ayakta olduğun konserlerde bile hissiyat bambaşka.
Evet.
Şimdi benim bir de garip bir durumum oluştu. Ben de yeni fark ediyorum bunu. Birçok şey yapabiliyorum. Yani işte Cahide'de çıkıyorum mesela.
Öf. Ben işte en çok bunu kaçırdığımı üzülüyorum.
<laughs> Bambaşka bir ekol. Yani nasıl keyif alıyorum biliyor musun? Çok çok tedirgindim. Yani ilk çıkarken. İşte Cahide'den teklif geldi, çıkar mıyız falan. Yani Cahide ben nasıl olacak abi hani çıkan isimler çok sevdiğim isimler ama ekol olarak çok başka isimler. Ben daha başka bir yerdeyim. Orayla ora nasıl olacak? Orhan Alkan var. Müthiş birisi. O böyle onu analiz etti. Oradaki müzikal işleri yöneten kişi. Mert dedi sen burada nasıl iyi olursun biliyor musun falan. Ben de Kanyon'da çalıyorum o gün. İKSV'nin bir etkinliği vardı. Adam 70 yaşında bir adam. Mert'ciğim sen burada Cahide'de harika olursun dedi. Yani biz de böyle kendimize bakıp abi hani nasıl olur falan filan. Neyse ben bir şekilde ona cesaret ettim ve Cahide'ye çıktım. İnanılmaz. O kadar keyif alıyorum ki oraya çıktığımda. Yani o ekolün içerisinde de benim kimliğimde bir yer varmış mesela.
Tabii tabii.
Yani hiçbir şeyin belli olmadığı, kanlı takip derler müzisyenler ona. Çıkıyorum. Her gün oralarda çalan müzisyenler eşliğinde çıkıyorum oraya. Vur baba diye lay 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 hani böyle bir ortama giriyoruz yani. Normalde benim konserlerimde olan bir şey değil bu. Yani atıyorum Zorlu'da çaldığımda her şey time kodlu. Yani saniye saniyesine belli bir şov var aslında.
Hmm.
Ama orada hiçbir şeyin belli olmayışı aslında o bir kaçış noktası gibi geliyor bana yani, anladın mı?
Çok güzel. Çok hoş.
Hiçbir şey belli değil abi. Hayatımda bir kere de hiçbir şey belli olmasın yani. Çıkıyorum ve eğleniyorum.